İş, hareket ve oluş bildiren sözcüklere biz eylem diyoruz. Peki bu sözcükler nelerdir? Nasıl ayırt ederiz? Şimdi sizlerle bunu öğreneceğiz. Bu sözcükler varlıkların yaptıkları işleri, oluşları, hareketleri ya da bulundukları durumları bildirir bizlere. Hemen bir örnekle incelemek istersek, ben bir cümle oluşturmak istiyorum ve cümleme Nedim ile başlıyorum. Nedim. Nedim ne yapmış? Hiçbir fikrim yok. Nedim her şey yapmış olabilir. Sabah geç kalkmış olabilir, kahvaltısını yapmamış olabilir, bol bol yemek yemiş olabilir, bahçede oyun oynamış olabilir, okula geç kalmış olabilir. Şu anda bana bununla ilgili fikir veren hiçbir şey yok. Nedim topa ne yapmış olabilir? Nedim topa vurmuş olabilir. Nedim topa doğru koşmuş olabilir. Nedim'in topa ne yaptığı ile ilgili bana bilgi veren şu anda yine herhangi hiçbir şey yok. Nedim topa hızlı. Nedim topa hızlı. Ne olmuş olabilir? Vurmuş olabilir. Hızlı bir şekilde koşmuş olabilir. Görüyor musunuz? Hala daha bir sonuca ulaşamadım. Nedim topa hızlı vurunca her şey olabiliyor. Nedim topa hızlı vurunca camı kırdı. Evet, işte burada Nedim'in ne yaptığını bize bildiren sözcük kırdı sözcüğüdür. İş, hareket ve oluş bildiren sözcükler eylem demiştik. Burada Nedim'in yaptığı işi bildiren sözcüğümüz kırdı kelimesi olduğu için eylemimiz kırdı sözcüğüdür. Başka bir cümleyle inceleyecek olursak, sonbaharda ne olmuş olabilir? Bol bol yağmur yağmıştır. Rüzgar fırtına olmuştur. Okullar açılmıştır. Bakalım ne olmuş? Sonbaharda ağaçların neler olmuş olabilir? Sonbaharda ağaçların yaprakları dökülmüş olabilir, sararmış olabilir, çürümüş olabilir, uçmuş olabilir, yerlere dökülmüş olabilir. Gördüğünüz gibi bu cümlenin tamamlayan ifademiz sarardı. Sonbaharda ağaçların yaprakları sarardı. Sarardı sözcüğü burada yaprakların sararmasını, yani sonbaharda ne olduğunu bize anlatıyor. Bu yüzden sarardı eylem sözcüğümüzdür.
Bir sözcüğün ad mı, eylem mi olduğunu anlamak için ne yapmalıyız? Size bir ipucu vereyim mi? Daha doğrusu sır. Mak ve mek. Mek, mak eklerini kullanarak bir sözcüğün ad mı, eylem mi olduğunu anlayabiliriz. Hemen örneklemek gerekirse. Kapı. Kapı, mak. Kapımak. Anlamlı bir sözcük mü? Hayır, değil. Anlamlı olmadığına göre o zaman kapı bir addır. Gelelim gel sözcüğüne. Gelmek. Gelmek. Gelmeyi ifade ediyor bize. Anlamlı bir hale geldi. O yüzden gel sözcüğümüz bir eylemdir. O zaman diyoruz ki sözcüklerimizin sonuna mek ya da mak ekini getirdiğimiz zaman sözcüğümüz anlamlı bir hale geliyor ise gelmek gibi, o zaman o sözcük bir eylemdir diyoruz. Ancak sözcüğümüzün sonuna bu eki getirdiğimizde anlamlı olmuyorsa o zaman bu sözcüğümüz bir addır diyebiliriz. Biraz daha örnek yaparak sözcüklerimizin ad mı eylem mi olduğunu nasıl bulacağımızı pekiştirelim. Silgimek anlamsız olduğu için addır. Kovalamak anlamlı bir hale geldiği için eylemdir. Ağlamak, sözcüğümüz ağla idi, mak ekini getirdik. Ağlamak anlamlı bir halde, o yüzden eylemdir. Saklamak, saklamak anlamlı bir hale geldi. O yüzden sakla sözcüğü de eylemdir. Uzakmak diye bir sözcük yok. Anlamsız olduğu için uzak bir addır. Kuşmak, kuşmak anlamsız olduğu için kuş sözcüğü bir addır. Öt, ötmek anlamlı olduğu için öt sözcüğü de bir anlam.
Eylemdir.
Öt sözcüğü de bir eylemdir. Parmakmak diye bir sözcük olmadığına göre anlamsız olduğu için parmak bir attır. <clears throat> Aynamak anlamsız olduğu için ayna sözcüğü bir attır. Papatyamak anlamsız olduğu için papatya sözcüğü bir attır. Koşmak anlamlı olduğu için koş bir eylemdir. Sözmek anlamsız olduğu için söz bir attır. Telefonmak anlamsız olduğu için bir attır. Tutmak, tutmak sözcüğü anlamlı olduğu için tut bir eylemdir. Okumak, okumak anlamlı olduğu için oku sözcüğü bir eylemdir. Kalemmak, kalemmak anlamsız olduğu için kalem bir attır. Yürümek, yürümek anlamlı olduğu için yürü bir eylemdir. Arabamak anlamsız olduğu için araba bir attır. Eylemlerin ne olduğunu öğrendiğimize göre cümlelerde yer alan eylemleri bulmaya devam edelim. Eve ne olmuş acaba? Eve gelince. Eve gelince hemen ellerimi, eve gelince hemen ellerimi ne yaptığını bildiren sözcük geliyor. Yıkarım. İşte ne yaptığını bildiren sözcük burada yıkarım olduğu için yıkarım bir eylemdir. Az önceki şifremizi de uygularsak yıkamak, yıkamak anlamlı. Bahçedeki o ne oldu acaba? Bahçedeki o güzel ağacı dedem Bahçedeki o güzel ağacı dedem dikti. Cümlenin sonunda yer alan dikti sözcüğü ile cümle tamamlandı. Dedenin ne iş yaptığını bize hangi sözcük anlattı? Dikti. Mek mak ekimizle de hemen kontrol edelim. Dikmek. Dikmek. Anlamlı olduğu için dik kelimesi bir eylemdir. Yarın tatile gidecekleri için ne oldu acaba? Yarın tatile gidecekleri için erken yattı. Evet, cümlemizdeki yapılan işi anlatan sözcüğümüz yattı. Mak ekini de getiriyoruz. Yatmak anlamlı. Hem cümledeki işi anlatıyor hem de mak ekimizle kontrol ettik. Yattı sözcüğü burada eylemdir. Arzular pembe evin yanındaki evi ne yapmışlar acaba? Arzular pembe evin yanındaki evi almış. Evet, cümledeki iş oluşu bildiren sözcüğümüz almış. Mak ekimle de kontrol ediyorum. Almak anlamlı. O yüzden bu cümlede almış sözcüğü bir eylemdir. Arkadaşım beni her akşam, arkadaşım beni her akşam telefonla arardı. Evet, cümlemizin sonunda yer alan arardı sözcüğü cümleyi tamamlıyor. Ne olduğunu bize anlatan ifade arardı sözcüğünde. Hemen mak ekiyle de kontrol ediyoruz. Aramak anlamlı bir hale geldi. O yüzden arardı eylemdir. Güner yağmurlu havada yürümeyi çok. Güner yağmurlu havada yürümeyi çok ne yapar acaba? Severdi. Evet, buradaki cümleyi tamamlayan sözcüğümüz de sever. Yapılan işi, oluşu, hareketi bildiren sözcüğümüz sever. Mek mak ekimizle de hemen kontrol edelim. Sevmek anlamlı olduğu için sever sözcüğümüz bir eylemdir.